Kış turizmin parlayan yıldızı Palandöken Kayak Merkezi yamaç paraşütü meraklılarına atlayış imkanı sunuyor. Her yıl binlerce turiste ev sahipliği yapan Palandöken Kayak Merkezi tatilcilere gece gündüz kesintisiz kayak yaptıran pistlere sahip. Türkiye'nin birçok ilinden vatandaşların yanı sıra birçok ülkeden turisti de ağırlayan Palandöken birbirinden farklı aktiviteler de sunuyor. Bunlardan biri de yamaç paraşütü. Kayak severler Palandöken'de kışın güzelliklerini doyasıya yaşarken yamaç paraşütü yapma fırsatı da bulabiliyor. Gondol, safari, gece kayağı, buz tırmanışı gibi daha birçok aktivitenin yapılabildiği Palandöken'de Büyükşehir Belediyesi'nin girişimleriyle Ejder üç bin iki yüz tepesinde ziyaretçilere yamaç paraşütü imkanı sunuluyor. Palandöken Kayak Merkezi yüksekliği, uçuşa uygun etapları ve kar yağışıyla beyaza bürünen sıra dağlarıyla adrenalin arayan sporcularının yeni gözdesi olma yolunda ilerliyor. Kış turizminin parlayan yıldızı Palandöken'de meraklılar yamaç paraşütü yaparak hem heyecan hem de Erzurum manzarasına karşı uçmanın keyfini yaşıyor.